Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün Kısık Ateş'te Filizle Makarna Akademisi'nde biraz banket operasyonlarından ve çift pişirmeden bahsedeceğim. Makarnanın taze yapımını diğer videolarımızda gösterdik. Nasıl haşlamamız gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini gösterdik. Biraz da çift pişirmeden bahsetmemiz lazım. Çünkü sektör için hem restoran olsun hem otel olsun çok sık kullanılan bir yöntem. Açıkçası özellikle yoğun servis olan restoranlarda bunun kullanılması gerekiyor. Şimdi iki tane ayrı konu olarak alalım hele. Bir tanesi banket servislerinde ya da işte açık büfelerde sunulan makarna. Bir tanesi de a la carte restoranlarda sunulan makarna. Bankette genelde açık büfelerde ne yapıyoruz? Makarnayı hazırlayıp benmarilere koyup misafirlerin gelip oradan almalarını sağlıyoruz. Tabii ki benmari dediğimiz şeyde de bir ısı kaynağı var sonuçta yemeği sıcak tutmak için. Bu aşamada tabii ki ısı olduğu için pişmede devam ediyor. Bu da benmariye koyduğumuz ürünün pişmesinin devam ettiği anlamına geliyor. İşte burada ürünümüzün minimum zarara uğramasını sağlamak istiyoruz ki her misafir geldiğinde aynı kalitede yemeği yiyebilsin, ürünümüz bozulmasın. Bunun için de uygulamamız gereken basit kurallarımız var. Yanlış yapılan işlemlerden de bahsedeceğim tabii ki. Hatta oradan başlayalım. Özellikle büyük operasyonlarda 1000 kişi hatta 100'ün üstüne çıktığımız zaman bu başlıyor. Çünkü büyük kazanlarda büyük miktarda makarna haşlanıyor. Yıkanıyor makarnamız, bayağı suyla süzdürülüyor ve pişmesi durduruluyor. Tabii ki bu mantık olarak doğru bir ürünün pişmesini durdurmak hamur olmasın diye ama bu yıkama ve süzdürme sırasında da hem lezzet kaybına yol açıyoruz hem de bütün içindeki proteinin, vitaminlerin akıp gitmesine sebep oluyoruz. Hem lezzetsiz hem de değer olarak, vitamin değeri olarak da düşük bir ürün kalıyor elimizde. Tam dakikasına göre haşladığımız zaman daha sonra ısıttığımızda da makarna otomatikman fazla pişmiş oluyor ve kalitesini kaybediyor. İşte bunu engellemek için yapacağımız çok basit bir yöntem var. Öncelikle bir kere makarnayı doğru haşlayacağız. Öncelikle kaynar bir suya ihtiyacımız var biliyorsunuz. Ve tuzlu bir suya ihtiyacımız var. Evet, önce suyumuzun kaynamasını bekliyorum. Sonra tuz ilavesini yapıyorum. Gramajları belirtmiştim daha önce ama hani tartma, ölçme şansınız yoksa ne yapacağız? Suyun tadına bakacaksınız. Tuzlu su tadı gelmesi lazım. Deniz suyu gibi tuzlu olması lazım makarna haşlayacağımız suyun. Suyumuz fokurdayacak bir. İkincisi makarna, ne kadar makarna koyacağız? Burada işte kullanacağınız tencerenin boyutuna göre makarna miktarını da ayarlamanız lazım. Makarnayı suya döktüğümüzde suyun derecesinin çok fazla düşmemesi lazım. Bütün makarnaların suyun içinde böyle yüzüyor olması lazım. Yani bu böyle büyüklükte bir tencereye 2 kilo makarna koyarsam ne olacak? Bu böyle ağzına kadar makarna da olacak. Makarnalar yüzemeyecek ve istediğimiz gibi güzel haşlanmayacak.
O yüzden buna dikkat ediyoruz. Bugün kalem makarna kullanacağım bu demoda. Fokur fokur tuzlu suyumuz kaynıyor ve makarnamızı döküyorum. Bakın gördüğünüz gibi makarna altta kaldı. Üstte hala su boşluğu var işte. Bu ölçü önemli ve suyunun kaynaması bakın durmadı tamamen gördüğünüz gibi. Çok fazla ısı kaybımız olmadı. Tabii ki soğuk bir şey koyduğumuz için otomatikman suyun derecesi düştü ama kaynaması durmadı. Bu çok önemli kriter. Ondan sonra neye dikkat edeceğiz? Pişme süresine. Bütün makarna paketlerinin üzerinde pişme dereceleri yazar. Bakın filiz kalem ideal pişme dakikası 8 dakika. Mesela burada spagettimiz var. Onun da 8 dakika. Ama tel şehriyeye geldiğimizde bu 4 dakika olduğunu görüyoruz. Başka türlerde de farklı dakikalara göreceksiniz. 10 dakika, 12 dakika makarnanın büyüklüğüne göre, kalınlığına göre, delikli olup olmamasına göre bu dakikaları dikkate almanız gerekiyor. Bunlar hepsi denenmiş, test edilmiş ideal pişme dakikaları. Yani 8 dakika haşladığınız zaman makarnayı servis edeceğiniz kıvamda demektir bu. Ama şimdi işte bu tip operasyonlarda banket gibi hemen servis edemeyeceğimiz için ne yapıyoruz? Soğutuyoruz, tekrar ısıtıp servis ediyoruz veya direkt benmariye koyuyoruz. Bu yüzden ne yapacağız? Bu 2 dakika daha az pişireceğiz. Bu da yine denenmiş, benim bizzat üstlerinde çalıştığım ve denediğim bir yöntem. Ne yapıyorum? 8 dakika diyorsa 6 dakika pişiriyorum makarnayı. 6 dakika sonra bu gastronoma alacağım gördüğünüz gibi. 6 dakikamız doldu filiz kalem makarna için. Artık ocağı kapatıyorum ve makarnayı süzdürüyorum. Çok hafif sulu kalabilir, tamamen süzdürmenize gerek yok ve gastronoma alıyorum. Makarna suyunu da başka yemeklerde, başka işlemler için kullanabilirsiniz. Makarnamızı gördüğünüz gibi koyacağımız gastronomun büyüklüğü de önemli. Bir paket makarna için bu gastronom, birebir gastronom gayet yeterli ama daha çok miktarda yapıyorsak daha büyük gastronomlar veya farklı farklı gastronomlara bu şekilde yaymamız gerekiyor. Bu aşamada zeytinyağını koyabiliriz. Pişirme suyuna koymuyoruz biliyorsunuz zaten, onları anlatmıştım. Güzelce yağlıyoruz makarnamızı ve karıştırıyoruz. Evet, taşınabilir ısıdan her zaman bahsediyorum biliyorsunuz. İşte burada da taşınabilir ısı devam ediyor. Çünkü ürün sıcak, bir anda pişmesi durmuyor. Kendi sıcaklığıyla ürün pişmeye devam ediyor. İşte biz bu yüzden 8 dakika yerine 6 dakika haşladık makarnayı ve bu şekilde oda sıcaklığında ara ara böyle karıştırarak makarnamızı soğutacağız.
Böylelikle bakın makarnalarımızın şekli de bozulmayacak. Tabii ki bunu karıştırırken dikkat edeceğiz. Böyle güzel bir kevgirle alttan üste karıştırarak makarnaları ezmeden, kırmadan servis etmemiz gerekiyor. Restoranda veya otelde bunu müşterilerimize, misafirlerimize sunacağız. Herkese aynı kalitede ürün sunma zorunluluğumuz var. Evet, bu şekilde oda sıcaklığında sakladık. Eğer o gün kullanmayacaksak buzdolabına kaldırıp buzdolabında tutabiliriz. A la carte restoran için bunları porsiyonlara ayırabiliriz. Porsiyonlayıp streç veya küçük kutulara koyup buzdolabında saklayabiliriz. Sipariş geldiği zaman da kaynar suya atıp kaldığımız yerden devam ederiz. Birazdan onu da yapacağım. Ama biz banketten devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Büfeye koyacağız. Şimdi direkt ürünü bu şekilde benmarideki ısı kaynağının üstüne koyarsak makarna direkt ısıyla temas edeceği için hemen kurumaya başlayacak ve dibine yapışmaya başlayacak. Bunu engellemek için altına bir tane boş gastronom koyuyoruz arkadaşlar. Ve makarna olan gastronomumuzu da bunun üstüne koyuyoruz. Yani iki tane gastronom kullanmış oluyoruz. Bunu da benmarinin içinde bulunan su haznesi olan kabın üstüne oturtacağız. Böylelikle biliyorsunuz benmari mantığı suyu ısıtıyor genelde ve suyun buharıyla da ürünümüzü sıcak tutuyor. Bu şekilde iki kere koruma sağlamış olacağız makarnamıza ve ömrü de daha uzun olacak böylelikle. Tabii ki burada soslu makarnalar olabilir, içinde başka ürünler olabilir. Bütün bunları da göz önüne alarak ona göre davranacağız. Ama temel olarak mantığımız bu. Pişme süresinden 2 dakika daha az pişirip oda sıcaklığında hafif yağlayıp karıştırarak soğutup bu şekilde kullanmak. Evet arkadaşlar, makarnamız soğudu. Şimdi bir alakart restoranda olduğumuzu düşünelim ve hızlı bir servis yapıyoruz. O yüzden makarnayı her seferinde sıfırdan haşlayarak müşteriye ulaştırmamız çok zaman alıyor ve kalabalık dediğim gibi. Ne yapıyoruz o zaman? Soğuttuktan sonra makarnamızı porsiyonlayacağız. Bir tartı kullanıyorum bunun için ve tabii ki restoranın menüsüne göre, konseptine göre, tarzına göre gramajlar değişebilir. Ama genelde standart makarna porsiyonunda kuru 75 gram, pişmişi de yaklaşık 150 gram olmalı makarnanın. Bu şekilde porsiyonladım. Ne yapacağım? Bunu alıp eğer hızlı tüketeceğinizi düşünüyorsanız normal +4 buzdolabına, eğer daha da uzun süre kullanmayacaksınız da iyice kapatıp buzluğa koymanızı öneriyorum. Daha sonra da tekrar ısıtma işlemini yapacağız. Hemen ona da geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamızı porsiyonladık. Dediğim gibi 150-200 gram arası restoranınıza göre, konseptinize göre. Şimdi sipariş geldi. Ne yapacağız? Zaten eğer yoğun makarna varsa menünüzde, yani bir İtalyan restoranısınız ya da makarna satan bir dükkansanız genelde makarna pişiricilerimiz var biliyorsunuz. Sepetli suyumuz orada duruyor ve sepete atıp çıkartıp kolaylıkla bu işlemi yapabiliyoruz. Ama burada da dikkat edeceğiniz şey, O makarna pişirme aletinin içindeki su. Çünkü makarnayı haşladıkça siz makarna nişastasını bırakacak ve su kaynayarak buharlaşacak. Bunu devamlı tazelemeniz lazım. Yani suyunuzun her zaman temiz olması lazım. Bakın gördüğünüz gibi ben yeniden su kaynattım. Eski makarna suyunu kullanmıyorum çünkü nişastalı bir su o. Onun içine atarsam o nişastalar bu makarnanın üstüne yapışacak. O güzel netlik kaybolacak. Kötü bir görüntü ve ağızda kötü bir tat bırakacak. O yüzden taze suda, yine tuzlu suda, kaynayan suda makarnalarımızı atıyoruz. Ve yaklaşık 30 saniye 1 dakika arası pişiriyoruz. Daha doğrusu ısınana kadar. Çünkü 2 dakika önce almıştık biliyorsunuz haşlama suyundan ama soğurken de pişmeye devam etti. Yaklaşık 1 dakika oradan geldi. Geriye sadece 1 dakikamız kaldı. Şimdi burada tabii bundan sonra nasıl servis edeceğiniz önemli. Muhtemelen bir sosla servis edeceksiniz ve haşlanmış makarnayı tavaya alıp tekrar bir ısı uygulayacağız. İşte bu aşamada bir dakika daha pişmiş olacak. O yüzden suyun içinde sadece ısınması yeterli. Yaklaşık 30 saniye kadar hemen tekrar kaynayan sudan çıkartıyorum makarnayı. Zaten bu aşamalarda siz de yaparken makarnayı kontrol edebilirsiniz pişip pişmeme derecesine. Gördüğünüz gibi şekli bozulmadı. Olduğu gibi çizgileri duruyor kalemin üstündeki. Bir tane kırıp bakabilirsiniz ya da tadına bakabilirsiniz. Şu anda tam böyle ideal derecesinin çok az altında. Ama bunu soslarken de ısı uygulayacağımız için orada da biraz pişmeye devam edecek ve soslu bir şekilde ideal kıvama gelecek. Şu şekilde de iyice süzdürdük. Tekrar görecek olursak zaten makarnalar oldukça net. Kırılan herhangi bir kalem yok. Bütün kalemin üstündeki çizgiler düzgün. Güzel de yağladığımız için makarnalar birbirine de yapışmadı. İdeal. Dediğim gibi buradan sonraki aşama bir tavaya alıp sosla karıştırıp servis etmek. Bu tip uygulamalara dikkat edersek kaliteli bir makarna servisi de yapmış olacağız. Müşterilerimize, misafirlerimize en iyi şekilde ürünümüzü sunmuş oluruz. Bunlar size ekstra işe çıkarmak için değil, kaliteli ürün sunmak için anlattığım konulardı. Umarım sizler de iş yerlerinizde bu püf noktalarına dikkat ederek kaliteli makarnayı müşterilerinize ulaştırırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.